Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Batman Arkham City oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi eğlenceler, keyifli seyirler. İçeride işim yoktu herhalde, değil mi? Dur bakayım. Aynen, müzede bulunan buz adamı Penguin'in elinden kurtar diyor. Direkt oraya gideceğiz. Binaya mı gir? He, bu binanın içine bakmak için yani. Haritasına, okey. Şimdi Allah. Atlama oldu orada. Burası da kapanmış.
See, I told you it'd work. Blow the bridges, cut off the Cloud's forces. Easy. But Mr. Cobblepot, we're stuck too. So? We can't get back. And your point is? Well, it's just, you've left us over here with the Joker's crew. Try and take some of them down before you die, son. <laughs> You bastard.
Ne yapıyor ya?
We have visual on the explosion. Thermal scans show multiple detonation points. Over. Roger that, AT3.
<laughs> It appears that Mr. Cobblepot has made his move. Leave them to it. It will be interesting to witness how things progress as we approach Protocol 10.
Yan görev çıktı.
Affirmative. AT3, continue your patrol. Out.
Bu patlama yan görevle alakalıymış yani, öyle mi?
Command, this is AT5.
Sağlık ekibiyle olan bağlantının kesilmesinin sebebini araştır diyor. Okey.
Thermal scans reveal no movement.
Tamam, biz ana görevimize devam edelim.
Can't believe we made it.
I thought we were goners for sure.
So what the hell happened back there? Must have been the Penguin. Figure he wired the street to blow.
That's it. I'm gonna kill that ugly midget.
Buna atla hadi.
Wait in line.
Then let's get in it.
We will. We just need to figure out if he's left any more surprises for us.
Atlayamıyor muyuz?
You think there's more bombs? Who knows?
So what's the plan? I say we go down there and kill the sons of bitches. Teach them a lesson for going anywhere near the courtroom.
Not so fast, man. We don't know how many more of them there are.
I don't care. I'm not chicken, are you?
No, but I like breathing. How do you
Helikoptere atlamak güzel ya. Daha hızlı seyahat edebiliyoruz.
venom things from the asylum?
What venom things?
Neredeydi görevimiz? İleride hemen.
Joker had this chemical crap. He injected into a bunch of his guys. They all turned into monsters. He even used it on himself.
Seriously?
How the hell did you miss that? It was on the news. It was in the papers.
Buraya kadar getirebildi.
Link.
Yani getirdi daha doğrusu.
I don't know.
Ayrılalım abi.
Get this straight. You telling me that Joker has a magic chemical Penguin stepping up security.
Bu kadar beleş seyahat yeter.
That museum of This is like a fortress already.
True. I guess the bat being here has freaked him out a little.
Protocol 10 will commence in 7 hours.
7 saat mi kaldı? Bayağı azalmış ha.
Really think Batman will come here? Maybe. Who cares, though? Penguin's got crap in his museum that will keep him and all the other freaks away.
You think?
Sure. We got military-grade weapons.
Geçtik mi?
We got high-tech equipment that can stop an army, and we've got one evil-looking son of a bitch making sure that we win.
Ha, yakınız.
Hope you're right.
Of course I am. And anyway, if Batman finds his way into the museum, Penguin's got plenty more up his sleeve.
Şuradakilermiş.
You've seen the stuff in there. It's insane.
The bat's here!
Öf. 31 kritik vuruş. Tamam, biz bu adamları neden dövdük şimdi? Ha, şuradan mı gireceğiz müzeye? Müze mi burası?
Visual on target. I repeat, we have visual on Batman.
Açalım abi burayı. Fosil mi? Çok kolay oldu he. Kapıyı açalım, girelim.
This is Penguin's turf, you freak. I'm gonna cut you up into tiny pieces for breaking in here.
Must be searched as part of our ongoing commitment to keep you safe and protect the unique collection we have on.
Allah.
All
He, okey. Saldırırken
our latest attraction, in the aquatic
sağ sol yapacağım. Sağ tıka basılı tutarak sağ sol hareketlerini yapacağım.
concession, enjoy a discount at the nearby
Okey, kolaydı abi. Bir tık yaralandık ama öğrendik nasıl kaçmamız gerektiğini. Şimdi içeriye nasıl giriyoruz abi? Ne? Lazer varmış.
Welcome to the Cyrus Pinkney Natural.
Okey. Bu, ha, okey. Şuradan atlayabiliyoruz galiba.
All visitors must be searched as part of our ongoing commitment to keep you safe and protect the unique collection we have on All visitors should be sure to check out our latest attraction, Dangers from the Deep, in the Aquatic Observation Chamber.
Tamam. Şurayı ekleyeceğiz. Burada başka bir şey yok değil mi? Tamam. Ekleyelim abi.
All visitors with a
I don't think I want you breaking into my little home, Batman.
Ne?
nearby world-famous
Something's blocking communication back to the Batcave. Penguin must be using military-grade communication disruptors. The only way to crack this security is to destroy them.
Sinyal bozucular varmış. Önce onlardan kurtulmam gerekiyor.
History Institute.
Farklı bir yerde mi onlar peki?
Ongoing commitment to keep you safe and protect the unique collection we have.
Sinyal izleme engelleyici çıktı abi. Galiba onunla bulacağız. Şehre tekrar geri dönelim.
I'll never get past the security.
Buraya yükseğe çıkalım bakalım. Bu nerede acaba? Dur bakalım.
Snow. Great.
Bu tarafa gidelim.
How does this thing work, anyway?
All you need to know is Penguin wants this thing powered up. While it's working, no one in this hellhole can use anything that broadcasts out into Gotham.
Burada. Okey. Tamam, silahlı biri yok.
So that's why my cell phone stopped working.
Yes, dumbass, that's why your cell stopped working. Did you even listen at the briefing?
Nah.
Figures.
Look out, it's the Bat!
Listen, this is the
Tamam, direkt saldırabiliriz abi. Aha, alarm açtı lan. Ha, silah çıkarıyormuş oradan. Tamam, şimdi bu sinyal engelleyiciyi kapatmam gerekiyor galiba. Tamam.
Freeze.
Vay, yumrukla kapattık.
Strangers a piss nice warm.
<laughs>
The jamming tower has 3 terminals attached. I'll need to destroy all 3 to shut it down.
3 tane daha varmış galiba, değil mi? Uzaklaşıyoruz. Şu tarafta galiba.
1 hour later.
Oğlum aynı yeri mi gösteriyorsun ya? Ya oğlum 2 saattir ben boşuna mı arıyormuşum? Şuradakileri de mi etkisizleştirecekmişim?
Kill for a cup of joe about now.
Allah kahretmesin ya. Ben de bundan başka başka yerde de bulmam gerekiyor gibi anladım ya. Ay Allah kahretmesin.
One jammer down. I should look for more.
Ha tamam, yine varmış birden fazla ama şu anda bunu gösteriyormuş yani.
What's going on out there? One of the jammer signals disappeared. Sorry, Mr.
Biraz önce bunu gösteriyormuş.
Cobblepot. I don't know. Well, find out! And while you're doing it, make sure the other jammer's safe, or I'll find you and I'll stick what's left.
Burada değil ya. Bu tarafta da değil. Bu tarafta mı? Galiba bu tarafta mı?
Batman must be nuts to come here. Every mug wants a piece of him.
Ha şurada. Silahlı elemanlar var orada ama.
Is it working?
According to the log, all wave frequencies are being suppressed.
Ne oluyor lan?
The entire site is radio secure.
Nice. Where does Cobblepot get military-grade kit like this from?
He's a collector. He's got things you've never heard of in that museum. Crazy stuff.
Like what?
No way, man.
Bunu indirelim önce.
First thing you learn about Cobblepot, keep your mouth shut.
Don't leave me hanging. Tell me.
Funny. That's what happened to the last guy.
What do you mean?
He was left hanging. Minus his legs, of course. Over a pit of rats.
I'm one man down. That's not good, is it? Still, I'm sure the rest of you will do your best not to disappoint me.
Kaç abi.
The plan. Spread out. Find this son of a bitch. Got it?
İndir bunu da.
I'm running out of patience. You're running out of people. Let's see what runs out first.
Tamam. Bunları da kapatalım.
No, please, no.
Okey.
Batman's done something to the jammers up top. Where are the rest of you idiots?
We've only just managed to get below ground.
Just set it up wherever you are. Do it now. Batman's probably on his way down there. Understand?
Yes, sir, Mr. Cobblepot.
The signal's blocked again. Sounds like Penguin's final jammer was activated somewhere underneath Arkham City.
Şehrin altında bir yerde sonuncusu. Seviye atladık abi. Hemen geliştirme yapalım. Giysiyle alakalı bir geliştirme yapabiliyor muyuz?
Bunlar ne? Bunlar açık zaten değil mi? Abi şu silahsızlandırmayı yapalım. Yarasa pençesiyle yani attığımız bu kanca var ya, onunla silahlı bir elemandan silah alabiliyoruz galiba. Onu yapalım. Ne diyor? Bu yarasa pençesi geliştirmesi silahlı bir düşmanın elindeki silahı uzaktan kaparak onu şaşırtmanı sağlar. Dövüş sırasında hızlı atışlı yarasa pençesi özelliği sayesinde etkili bir şekilde kullanılabilir. Tamam abi. Nasıl kullanıyormuşuz? Yani ikiye iki kere basarak, double tap yaparak da kullanabiliyoruz bunu. Silahlı birine attığımızda yani kancayı. Çok iyi. Ya da işte yarasa pençesi seçiliyken sağ klik sonra sol klik yapıyoruz. Hedef seçerek de yapabiliyoruz yani. Birisi yardım istiyor benden. Galiba yan görev var burada. Abi yan görevdir diye kayda almadım ama Jack Ryder'ı bulduk. Burada bağıran Jack Ryder'mış.
I just need to remember where.
Strange ile ilgili bazı bilgiler edinmiş filan. Yine büyük ihtimalle iletişimde olacağız Jack Ryder'la. Ondan bilgiler alacağız. Ama başka biri daha bağırıyor lan.
It's Batman!
Siyasi mahkum kurtarıldı diyor. Bunu kurtarmışız.
Did you hear that Bruce Wayne?
Batman, thank you.
I knew you'd be scared to face me, Batman.
You know, he's got some kind of deal.
Go on, run! Hide!
I thought he was gonna kill me.
Okey, şimdi burası nereye çıkıyor?
Oh, maybe I was taking a leak.
Bunu bir açalım bakalım.
Well, let me just bring you up to speed. Penguin's got Freeze down in the museum. I figure he's got him to piss off Joker, which is good.
Vay.
But you know the boss. He likes trophies, so he wants Batman.
Bir tane soru işareti bulduk burada.
Hell, he's got room for Catwoman and the kid Batman hangs out with, too. Sounds exciting.
Buraya nasıl geçiyoruz ki acaba?
It is. Now just make sure Batman don't get pissed.
Ha, buraya kedi kadın geçebiliyor galiba.
Penguin may just be sticking us on display.
Yo. Kedi kadının soru işaretleri kırmızı, bizimkiler yeşil galiba.
These guys ain't gonna tell us nothing. I say we waste them.
You hear that? He says I should just put a bullet in your head.
Neyse şu sinyal izleme engelleyicisini takip etmeye devam edelim. Ana görevimize devam edelim yani. Bu tarafa doğru gidelim bakalım. Aynen. Yaklaşıyoruz bu tarafa doğru. Neymiş? Bunu hackleyemiyoruz.
Enjoy, Penguin. I always hated the Joker.
Me too.
Good. All you need to do then is pass the trials. Don't get too friendly with each other. Penguin's gonna make you fight for the right to stand with him. Most of you worms won't survive.
Bunu almaya çalışalım mesela.
Some of you will.
Alamıyoruz.
Haven't I given you enough problems to deal with? Leave that alone! It's not for you!
Aynen, onlar senin için değil diyor.
What? We gotta kill each other?
I don't mind.
Well, screw you. No way am I doing that.
Not a problem. You just run off, you little chicken, and we'll come find you later.
Bu tarafa doğru mu gideceğiz?
What the hell were they carrying?
Penguin sent him down underground to set up another comms disruptor.
Batman! He's here!
Guess he's still trying to screw with Batman.
Gel bakalım gel.
What's up? Scared to fight me, man?
Gel bakayım sen de. Oradan konuşması kolay. Heh. Şimdi söyle bakayım. Söyleyemezsin işte. Şimdi şehrin altı diyor. Alt tarafta mı acaba?
Arkham City.
Nereye geldik lan?
Same old loonies trying to break out.
Oğlum jiletli tellerin üstüne atladık. Bu tarafa doğru değil. Şu tarafa doğru. Bu ne? Burada bir şey var. Bunu patlatıyor muyuz acaba? Çıkalım abi.
That was one of the Titan containers Joker had back at Arkham Asylum. What is it doing here?
Joker'in Arkham Deli Hastanesi'nde kullandığı Titan zehirlerinden biriymiş. Burada ne işi var falan diyor. Okey.
Could have sworn I saw some kind of ninja over
Demek ki onları da bulup atlatmam gerekiyor. Her yerde adam var ya.
Wonder what Sharp had on the city council that made him so damn powerful.
What's the bet? There's a fight going on over there.
Bu tarafa doğru mu gitmem gerekiyor?
Easy. It's freaking crazy.
Yaklaşıyorum bu tarafa gidince, okey. Uzaklaşıyorum. Bu tarafa doğru mu? Uzaklaştım. Yaklaşıyorum.
I used to play down this way when I was a kid. Place hasn't really changed much.
Bunu sessizce indireyim. Bayağı şehri yavaş yavaş temizliyorum.
Still people, right? The least they could do is feed us.
Allah. Kaç kaç kaç.
Word is Bruce Wayne got his rich ass locked up in Arkham City.
Eleman varmış orada, gördüler beni.
Guess that really is the city council that made him so damn powerful.
Bunu indirebilir miyiz tek başınayken? İndirdik abi. Kamera mı o? Aa, patlatabiliyormuşum lan.
I've got a camera out in Sector 1.
Ama haberleri oluyor. Olsun abi. Ha, bu aşağıdakiler aşağıdaki kattaymış. Heh, şurası galiba. Gitmem gereken yer. Sonunda buldum ya. Metro tarafına inmem gerekiyor. Ama bunu patlatmıştık galiba, değil mi? Aynen. Buradan şöyle mi ineceğiz? He, okey.
Penguin sounded pissed.
Batman's been screwing with his plans.
Do those things even work underground?
Lan ya, sonunda. Burada ne var? Soru işareti var bir tane. Ama kedi kadın için. Burada ne var? Burayı patlatabiliyoruz.
Nereye gidiyor abi burası? Aha, soru işaretine. Lan. <laughs> Space'le almam gerektiğini unutuyorum hep. Tamam, şimdi çıkabilirim. Tamam. Başka ne var abi burada? Şurada da bir tane. Hani yeşil soru işareti var. Bunu hackleyelim. Ha, hackleyemiyoruz sahi. <laughs> Sinyal bozucu olduğu için. Tamam, sinyal bozucuyu kapattıktan sonra neden çıkamıyorum şu an? Kapattıktan sonra bunu hackleyip içindeki soru işaretini alırız. Ne abi? Açalım. Hı hı. Bir soru işareti daha. Burada birileri var mı? İleride birileri var ama açalım şurayı. Burada da yine soru işareti vardır diye düşünüyorum. Yani kontrol tuşuna basınca şey yapabiliyormuşum lan. Mesela yani hem dışarıdan görebiliyorum hem içeriden görebiliyorum. Çok iyi. Ve saklanabiliyorum galiba. Bizim elemanlar nerede? İlerideler daha.
I'm telling you, it's him.
It can't be.
It is. Look again. He looks big, right? He's gray.
This poster's got to be over 100 years old. How can it be the same guy? And even if it was, how did Penguin get it?
I don't know, but I'm sure it is. It's even got a name.
Solomon Grundy? Stupidest name I ever heard.
That's the thing you can hear in the museum. You know, Solomon Grundy, born on a Monday.
You may be right.
Batman! It's Batman!
Tamam. Bunları hallettik. Şu titan şeyini patlatmam lazım. Kapsülünü diyeyim artık. Güzel. Oradan da bize 500 tecrübe puanı geldi ha. Deneyim puanı. Tamam, şunu açalım.
You heard Penguin. Batman's on the way.
Good. I always wanted a chance to go up against that freak. But I thought he wanted us to drag this thing over to the Joker.
He did. I guess Batman's made him change his plan.
Aman ses çıkartmaya.
Who cares? Kill Batman, drag this thing to Joker, turn it on, and go back to Cobblepot as hero.
Böyle gizli şekilde onları izleyebiliriz buradan.
Just like that. Kill Batman. Yeah, I'm not scared. He's nothing. Just some idiot in a costume.
Bunun altına da girebiliriz. Gir abi. Tepeye de çıkabiliyoruz.
I'm paying you to protect that thing. Don't let me down.
Cobblepot's freaking out. We need to get Batman before he blames us.
Yukarıda sadece biri var.
No way.
Şu eleman gelsin buraya. İlk önce onu indirelim.
We own Arkham City. Screw anyone else who...
Ha, buradan da halledebiliyor muyum?
Huh?
Çok iyi abi.
Over here! Now! I found someone!
He bak. Üstteymiş eleman.
Hey! Wake up, man! Come on! Wake up!
We're dead.
Şöyle yapmam lazım.
Dying here, there's nothing we can do about it.
Shut the hell up! We need to keep looking or we're all dead! Show yourself, chicken!
Üst tarafa çıkmam lazım ki aynen avantaj sağlayabileyim. Tamam.
Come on, pull yourselves together.
Şimdi şu tek başına kalmış.
I'm paying you for results. Give me them.
Önce şunu indirmem lazım. Tamam.
I'm running out of patience.
Kaldı 3 kişi.
You're running out of people. Let's see what runs out first.
You heard the Penguin! Move it! I found another one!
Lan şuraya ineceksin, şuraya.
Here you
Wake up! Really? Wake up!
İndir şunu. Son anda he.
Here's the plan. Spread out. Find this.
Bug'a girdi, indiremedim. Tamam, onlar onunla uğraşırken ben şunu etkisizleştirsem olur mu?
Someone's screwing with the jammer.
He, hem bak şey yapmam da güzel olur. Allah Allah Allah. Kaç.
Time to die. I've got him. He's over here.
Az kalsın.
I see what you're doing.
Allah Allah.
How are you over here? I got him. He's over here.
Kaç kaç kaç. Buradan patlatamıyor muyum? Ha, şuradaymış.
I know what you're doing, and it ain't gonna work.
Şuraya bir bakayım bakayım.
I see what you're doing. How are you gonna use those things if they're not here? Time to die. Smoke.
Çok iyi yaptım ya. Bir tık hasar aldım ama güzel combo yaptım. Birinden silah aldım. Bayılttım. Ne yaptım ben de bilmiyorum çok ama <laughs> o an çok güzel oldu. Okey. Tamam, şu sinyal bozucuyu patlatalım abi komple. Pardon, şöyle. Daha sonra müzeye döneceğiz.
That was the last jammer. I should be able to get into the museum now.
Evet arkadaşlar, burada bu bölümün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalıma abone olarak 500 abone hedefine destekte bulunursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.